Süleyman Bey nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz hocam, teşekkür ederiz.
Nasıl oldu bir anlatın bakalım kazayı.
Hocam e, tarım işiyle uğraşıyoruz.
Yani
E, sabaha yakın e, sivrisinek var, haşereler var. Üstümüze battaniye çektik. E, hanım dedi ki, Süleyman dedi, ayağımın üstüne ucuna bir şey geldi dedi, tamam mı? Bir bak şunu dedi. Hocam battaniye kafamda ya, bir ka- şöyle kaldırdım. Kaldırışımla beraber üstüme çöktü. Buralar delik deşik etti.
siz yüz yüze geldiniz şu aslanla.
Aynı üstüme çöktü hocam.
Aa, hı. Ne kadardı bu aslanın?
Ayağımdan hocam aa, at kadar var ya demesi şey yani sözümüz ona.
Büyük mü? Hı hı. Hı hı. Ne tarlasıydı sizin tarla?
Fıstık, e, evet yer fıstığı.
Fıstık. Hı hı.
Neyse hocam e, boğuş boğuş ısırıyor, biz depme vuruyoruz. Boynundan tutuyoruz hocam.
Süleyman Bey bayağı Kara Murat gibi şey yapmış ha.
Hocam burada, buradan ısırdı yanaştı ya.
Aslanla mücadele etmiş ha.
O anda can havliyle hocam ben de boynuna bir tuttum ki. E, imdat diyoruz, can kurtaran diyoruz, kimse yok mu diyoruz. Hayvan e, boynundan tutun sonra araladı. on metre ileri gitti hocam.
Birazcık. Sadece şu kulağını görsem en ciddi yerin kulağındı çünkü. Şeyi şu çok baskı yapmasın ama.
Başkası
Şey çünkü şurası.
Ha, kola gelmiş.
Evet evet koylar gelmesin. İyi evet evet iyi. Çok aman Süleyman ama şu kulağına çok baskı olmasın. O tarafına da yatma, olur mu?
Şeyden oldu hocam, o boyunluktan oldu herhalde, biraz sıktı orayı da.
Yo iyi iyi tamam, sıkıntı yok.
İyi mi?
Eğer ama şeyse rahatsızlık hissediyorsan söyle, onu halledelim, olur mu?
Tamam hocam, teşekkür ederiz yani.
Tamam.
Allah razı olsun sizlerden.
Boynun acıyor mu?
Acıyor hocam yani bu ayağımdan kaldırdığında hocam boynumun üstüne attı galiba.
Boyun, hmm.
Tam orasını hatırlayamadım.
Hmm.
Bu ayağımı ısırdı ya, öyle kaldırdı attı yere.
Şu an ihmal falan Allah hocam.
Ama ve lakin bize sağ salim geldi. Bize sağ salim seni evine göndereceğiz inşallah. Önemli olan o.
İnşallah Allah razı olsun.
Sağ ol hocam, teşekkür ederiz.
Yine zaten buralardayız. Bundan sonra bize emanetsin.
Teşekkür ederiz hocam.
Allah aşkına bir sıkıntı yok. Gerçekten çok büyük problem olabilirdi. Az daha boynunu kırıyormuş. Onu becerememiş.
Hocam boynunu sıkmasam, iki elimle böyle gırtlaklamasam zaten beni gırtlaklıyor hocam. Son anda yapacağımız hamle yok.
Vallahi tam Kara Murat ya.
Vallahi hocam aslan yani.
Sana Kara, Kara Murat Süleyman diyelim bundan sonra.
Allah razı olsun hocam.
Çok
Bilginiz için teşekkür
Allah razı olsun hocam.
geçmiş olsun.
ederiz hocam.
Hasta,
Buralardayız zaten.
Sağ olun.
Allah bir daha göstermesin diyelim.
hastanenizden memnunuz hocam. İnce hiç.